Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ve maceramıza Talantaş Ocağı'ndan başlıyoruz. Zülfikar ile birlikte oynuyoruz. Yeni sezona doğru gidiyoruz ve teorilerimize Mart'ın başında başlayacağız kardeşlerim. Mart ayının başında hızlı hızlı teorilerimizi yapacağız ve Fatih Üstün kanalında büyük eventte buluşuyoruz. Savaş biletinde gene Oyun Fatih kanalımızda inşallah Allah buluşmayı nasip eylesin. Evet, Talantaş Ocağı'na gidelim bakalım şimdi. Hocam ben dünden beri oynuyorum.
Nereye alıyoruz?
Geceden beri şemsiyeyi de açtım. Kanka gel gel.
Valla.
Bütün görevleri yapalım hocam. Burada şey kesmem lazım benim şimdi. Çok güzel oldu ya.
Bizim kombi fena oldu Fatih abi.
Aynen aynen, kombin fena. Hocam burada biraz dikkatli oynaman gerekiyor. Gel yanıma.
Ulan ağır pompalı buldum, kafayı yiyeceğim.
Ben de ağır A W P buldum kardeşim, hadi bakayım.
Oo, ağır ağır takılalım o zaman.
Hadi hadi hadi. Hadi. Nerede abi?
Öyle, öyle yap, öyle yap.
I am ağır A W P player. Hocam bir tane vur, öldü o.
otuz.
Öldü.
Helal.
Ducun sıfır seksen. Abi ağır A W P günleri be. Kardeşlerim niye beğeni atmıyorsun? Yazıklar olsun. Hocam şurada adam var. Sen rahat ol. Gel abi gel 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 gel.
Mayıs'ın olayım da.
Hocam şimdi sağda gel, bir sağda silah bulalım hocam.
Silah bulmamız lazım Fatih abi. Silah bulmamız lazım.
Ortaya gitme. Ortaya gitme, çok sıkıntı. Zaten üst taraftan gideceğiz. Gel kardeşim sen yanıma. Şunu kır.
Ölüyorum. Nereden sıkıyor?
Koş sen, hızlı koş. Ulan elime ağır A W P gel. Dön hocam dön. Gel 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 yukarı. Uy fena kombin olduk.
Adam. Öldü.
Vurabileceğim mi? Helalsin.
Katil Ken'e sıfır bir.
Katil keneme.
Katil Ken'e sıfır bir.
Hocam bana bir tane şey lazım ya. S M G falan yetsene. Hiçbir şeyim yok. Ağır.
Gel şey fondip var, fondip basalım şurada gel.
Tamam gel. Hocam ağırdan başka hiçbir şeyim yok.
Benim hiç build'im yok bu arada.
Adam altında, adam altında. Oh, flick shot.
Vurdum. Helal.
I am A W P player man.
Gel şunları kıralım.
Ver abi ver, kır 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 kır. Tamam. Gel hocam. Şuradan aranmamızı artıralım. Gel, onun görevi var. Yap sen.
Önce silah alalım istersen sonra yapalım ya.
Hocam bir şey yaptım ben. Telefon kulübesini kırdım.
<laughs>
<laughs> Telefon kulübesini kırdım lan. Katil oldum.
Nasıl becerdin bunu?
Hocam. Egzotik silah aldım.
Tabanca var, istiyor musun?
Gel abi gel. Şunun şeyi varmış. He, görevi yapmak lazım. Hocam sen benim yanıma gel. Katil oldum. <laughs> İlk taarruz.
Fondip var.
Tamam. Gel abi gel gel. Yanına abi şimdi hocam gideceğiz, hemen bankayı soyacağız. Bakayım.
Anahtar aldım iki tane.
Anahtar aldın mı? Tamam abi. Anahtar aldıysan efsane. Hocam gel şimdi direkt kayıyoruz. Benim biraz mermim az ya. O çetinleri alamayacağım.
Ne vermesi lazım? Benim çok az da.
Hocam dur şu otomattan satın alayım.
Söyleyeyim.
iki yüz on beş. Adam olabilir bu arada, dikkatli olalım. Kardeşlerim sizler nasılsınız?
Adam şeyde galiba.
Bu seviyelerinizi yazın bu arada. Ee, neyse bunlardan sonra alırız. Bunları satın alma görevleri var.
Ben taarruz aldım.
Al abi al.
Taarruz aldım.
Gel kanka biraz yukarıda oynayalım.
Bak şurada adam var Fatih abi. Bekleyelim, onu alırken vuralım.
Hocam bence bayrağı açalım. Gel gel gel, bayrağı açarsak.
Bayrağı adam açıyor, adam açıyordu. Adam açarken yarıda bıraktı, az önce duydum.
Tamam gidelim. Gidelim.
Bence Haygat'tan keselim.
High ground keselim gel. Gel high ground. Hani hocam açmamış. Adam boss oluyor, boss oluyor.
Aa şey, şeyi kır, göğsü alıyor.
Gel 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 gel. Canı azken dalarız gel.
Dört parti mi?
Third part. Aldı hocam, çok hızlı aldı demek ki loot'u iyi.
Aldı lan, ne güzel kesti.
Ne güzel kesti harbiden.
Bekleyelim bakalım şu N P C vuruyor mu?
Hocam birazcık e, dikkatli oynayalım. Oğlum oyun ne kadar sardı.
Buradan keseceğim. Aa burada burada. Hepsi açımda, hepsi açımda, gelmen lazım.
Kanka. Kanka. Gördüm adamı.
N P C vuruyordur.
Dur N P C vurma. N P C vurma.
altmış. Düştü bir.
Adamı gördüm.
Düştü bir.
Bir tane diğeri.
O bildiğin şey atıyorum kanka.
Öldü helal.
Half-Life'deki silah lan bu.
Bize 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 vuruyorlar N P C'ler.
Hocam bu bomba atıyor lan bu.
Aa harbi lan vurunca patlama hasarı veriyor. Oha.
Silah, silah bomba şey atıyor. Dur hocam dur. A R V P player.
Lan ölün artık.
Flick shot.
Helal.
Headshot.
Kart burada.
Öldü. Komple bitti, komple dead, komple dead.
Adam mı? Helal. Adam adam adam.
Nasıl?
yüz sekiz. yüz sekiz yedi kaçıyor gel.
Kanka. Bas.
Aldık bunu yüz sekiz yedi.
Arkandayım, arkandayım.
Nereye gitti lan?
Dönelim mi?
Kayboldu.
Pusarız istersen. Hocam bir sürü aşağıda silah almışlar. Alalım onları.
Pompalım yok ya.
Dur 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 aşağıda var bak.
Pompalı almam lazım.
Aşağıda. Ha gerçi şey onlar. Adam burada. Öldü net.
Helal.
Açtım abi.
Çalıntı girdik pompalısı buldum ama.
Oo. Gel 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 gel. Deagle miggle çıktı hocam. Al hocam pompalı attım egzotik.
Dur geliyorum şuraya.
Egzotik tak tak.
Bende var aynı. Bende var buldum.
Tamam. üç yüz yirmi üç.
Açayım mı içeri geliyor mu?
Abi aç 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 aç. Direkt kanka oradan rift atar kayarız.
Aynen.
Oğlum patlamalı, cuslamalı lan bu. Ne oluyor lan? Tamam. Aç abi içeri. Oo kanka susturuculu tabanca. Şuna bir bakayım ben.
Bastım açılma lan. Ha açıldı.
Açılır açılır. Riskimizi full arttıralım da. Heh görevi var. Gel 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 gel. Helal hocam. Oo fena oldu kanka.
Okey baksana.
Gel. Gel abi gel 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 gel. Aç aç bütün altınları alalım. Hocam çok güzel olmamış mı ya?
Aa S M G al Fatih abi al.
Aldım reis aldım. Ha şunu aç görevi vardı hocam dur. Bankayı açıyorum, arkamıza dikkat et kanka, ses kas. Canımız zaten hızlı hızlı olacak.
Kasa veya yazar kasa görevi varmış.
Tamam abi. iki yüz elli. Bir yazar kasa daha var mı? Görev var biliyor musun?
Yok.
Açalım onu.
Aynen görev var da kasa yok.
Tamam. Çok güzel. Şu bedava kostüm alayım kardeşim. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bu arada beğenilerinizi bekliyorum.
Şurayı bir kapatayım ben.
Haydi yardırın kardeşlerim. Haydi. Abi şu güncellemeye kötü diyenler var. Ben hala anlamıyorum ya.
Eskiden bug vardı hatırlıyor musun?
Hocam yapıştırmalı bombalı istersen.
Kasalara giriyorlardı.
İkili bomba yaparız. Benim silah zaten bomba.
Dur geliyorum.
Sen de bu ağır A W P'yi al.
Benim silah da bombalı.
Bu ağır A W P'yi al bak. Bende A W P var.
Bunu alayım.
Son yerde çok iş yapar hocam.
Hatırlıyor musun Fatih abi eskiden burada bug oluyordu. Kasaya giriyorlardı. Açtığımız gibi içeri adamlar oluyordu.
Aynen aynen aynen. Aynen. Al abi al. Abi acayip altın ya. Çok iyi.
üç bin beş yüz altınım oldu.
Bunlarla otomattan şey al görevi var da onu yapacağım.
Dur şunu açalım.
Al abi. Lan bir tane daha banka olsaydı. Neyse.
O ne kadar çok. Aa şu kasa.
Al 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 al.
Hadi da açalım.
G T A oynuyorum gibi hissediyorum kendimi ha.
Harbi bir Merkez Bankası soyuyoruz.
O meyve suyu.
Gazoz var istiyor musun?
Meyve suyu, meyve.
Bu ne veriyor?
Al abi al al.
Yırtık nefse kadar.
Al al al. Tamam abi şimdi bunu aldık. Çalı savaşçısı.
Sanki burada fight çıkmış izine verelim tabii.
Gel hocam gel gel gel.
Şunu kırsam şu kırılır mı?
Selamünaleyküm. Hocam geldi geldi adam geldi. Rift at rift at.
At at rift at.
Aa şeyim yok, param yok. Bir ta...
Benim var.
Ha varmış. Tamam gel. Gel gel gel. Atla gidelim gel boş ver abi. Aa gel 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 şey alalım. Hashikome kafası çıkarttı. Onu alalım. Arkadaşlar Mart ayının başında bak teorileri kaçırmıyorsunuz.
Aşıkama fakat.
İnanılmaz. Geçen savaş bileti nişanıma denk gelmişti üç ay önce. <laughs> Artık <laughs> bu savaş biletinde oyun Fatih'inde rekor yayındayız abi.
Gel hocam.
Sen onu aç, ben diğerini açayım.
Tamam tamam tamam. Aç hemen, fondip falan da çıkıyor.
Yan yana atma zaten.
Neyi feragat edeceğim lan? Ağır A W P. Ee, aslında bu iş yapar ya de.
Ben S M G bırakacağım galiba. Ya da pomp, benim el bombam var, ben onu bırakacağım.
Ulan ağır A W P de bırakılmaz aslında. Ben ağır A W P'yi alayım ya. Ağır A W P'ciyiz abi biz.
Ben bıraktım.
Biz ağır A W P'ciyiz. Gel abi.
Benim el bombam vardı, onu bıraktım.
Tamam kankim gel gel.
A W P'm var. Bu duvarın içinden geçen mi?
Hadi gidelim bakalım. Abi bilmiyorum.
Ha, patlatıyor.
Abi şey patlatıyor bu direkt ya. Patlamalı. Benim zaten silah da patlamalı.
Tamam, çok iyi.
Biri geliyor.
Benim mi silah patlama aynen. Nerede?
Adam geldi önümüze.
Göremiyorum lan.
Attım skill.
Ben de attım.
Attım at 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 at. Nasıl yemedi?
Ah, bu yemedi. Sağda. yirmi iki yedi.
altmış patladı. Patlamalı silah efsane. Skillim geliyor, açacağım, sen onu al. Canı bir desem inanır mısın? Vur abi vur, acil beni vuracak yoksa.
İnanırım abi, niye inanmayayım.
Vur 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 vur.
Nerede, nerede göremiyorum.
Öldü bir. Uf, adamın sülalesini attım.
Helal. Diğeri şurada Haygan'a çıktı.
Çıksın abi, ben de aygıranda çıkarım. Bu idim var, Allah'a şükür olsun. Elim kolum tutuyor.
Aa, çok iyi vurdu lan.
Selamünaleyküm, ben de iyi vurdum. Gelmen lazım. Ben yokum.
Skill benim.
Ben yokum.
Skill benim.
Adam kaçıyor.
Diğer vurduğumuz kayboldu ama.
Gelebilecek mi hocam?
Lütfen. Geldim, yanındayım.
Tek yerim. Tek yerim, canım bir.
Yanındayım.
Can dolmuyor ya stat'tan.
Of, Fatih abi tek yiyeceğim. Canım bir.
Canım doluyor. Tamam, canım doluyor benim. Bekle, zırh bastım.
Burada zırh basıyor. Sen mi basıyorsun?
Ben basıyorum. Hocam adam nerede?
Nerede kayıp? Burada. Öldü.
Helal be. Aferin Emir. Çıkmamız lazım buradan. Neyse canımız doluyor. Hocam oyunu çok hızlandırmış bu stil ya.
Can doluyor. Vurduğumuz adamı bulamadık ama. Vurduğumuz adamı bulamadık.
Çok güzel. Baba o şeyi de ben gördüm onu, dur.
Şuraya doğru uçmuştu.
Gel hocam. Stat ne geldi? Nadirlik kontrolü, tamam. Devam hocam. Hocam benim hiç build'im yok.
Heh, burada buldum.
Build'im var mı?
Gel bakalım, belki çıkar bu adamdan. Dur bakacağım. Şunu alayım.
Al abi şu hızlandırıcı.
Heh, gel böleyim.
Şunu basalım.
Al.
Tamam. Şunu al.
Bu kadar var.
iki yüz dört. Tamam abi gel. Zırhımız da hocam baksana direkt doluyor ya. Şey takım riskine.
Aynen, direkt oldu, çok iyi.
Güzel oldu. Oyunu hızlandırdılar işte yeni sezona kadar. İyi olmuş. Gel abi gidelim. Abdülhalik arıyor beni.
Domuz var.
Dur kapattım şunu şimdi. Hocam domuz binelim hocam buna. Dur lan dur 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 lan.
Vurdum lan.
Ha, go. Hadi bakalım.
Aa, görev varmış yolda.
Aynen aynen görevimiz var. Hemen abi aşağı tarafa gidelim kardeşlerim. Bu arada bu sezon event olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz ama Epic Games'in şu an yaptığı bir şey var. O da üç sezonla ilgili bir şeyler yapıyormuş dosyalarla ilgili. Ve farkındaysanız rifflerden başka sezonlardan birileri iniyor durmadan bu dünyaya. Onunla ilgili bir şeyler olacak. Rifflerle ilgili bir şey olacak ve e, şu anda diğer güncelleme çok önemli. on gün sonra Yemin Kardeşliği geliyor, artık son güncellemesi. Fortnite'ın bu chapter sezonunda. Ya Halik'cim açmıyorsan vardır bir bildiğin değil mi? Alo kardeşim.
Bir hal gelmiş olmasın?
Oğlum açmıyorsan videoya, videodayımdır ulan. E Fortnite çekiyoruz baba, meşgule attı mı lan? Attı mı lan meşgule? Neyse geliyor musun? Rasta başlayacağız.
Cuma'dan sonra uyudun mu? Yazıklar olsun kardeşim. İnsan bir kandil için arar be. Puh. İyi iyi. Muzaffer'in şeyini alayım mı Emir?
Ben şey aldım. Ha.
Al.
Al bakalım sen. Ben diğerini aldım. Yerim yok ki, ben onu alamadım.
İyi iyi tamam tamam. İyi hadi görüşürüz hocam, bekliyoruz seni. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi. Adam uyumuş, uykucu güzeli. Hocam nereye gidiyoruz?
Beku'yu bıraktım ben ya. Gel Muzaffer'e gidelim.
Bırak bırak tamam. Gel gel Musa. Hocam adam geliyor. Bu patlamalarının hissi birazcık kötü ya.
Bize gelme, bize gelme.
İyi hasar veriyor da tutturma.
Nasıl yani? Pompalı mı?
Biraz ağır olduğu için sonradan patlıyor ya.
Bin.
O şey mermi hissini vermiyor.
Bin bin. Aynen biraz farklı.
Binelim tabii. İn abi. Nerede?
Sür abi sen, ben söyleyeceğim. Git sol yap. Soldan yukarıdan git.
Hadi.
Aynen.
Oğlum kombin fena.
Sağdan gittin abi dümdüz şurası.
Tamam.
İleride.
Tamam abi. Şuradan çıkarım yukarı, bekle. Pazartesi açılıyor mu okullar bu arada?
Açılıyor.
Biz de kardeşlerim psikolojimizi düzeltiyoruz işte. Olabildiğince siz de izleyin, eğlenmeye çalışın. Ne diyelim. Neredeyiz abi?
Solda abi. Hı, burada. Dur.
Aç abi. Sen açarken ben bu it yapayım. Güzel güzel. Ağır A W P'miz var. Hocam buradan sağlam bir pompalı lazım bize. Geliyor adam.
Benim pompon sağlam, sen al.
Acil ol.
Aa.
Oo güzel aslında. Neyse benimki patlamalı kalsın. Hadi gidelim abi gel. Motora gidelim. Gel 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 motora gidelim hocam. Yoksa birinci olamayız. Hemen high ground alalım. Go. Şurada bir takım var büyük ihtimalle. High ground alırsak birinciyiz. Vay. Efso.
Aa, circle öleceğiz.
Yok ölmeyiz. Biri var gibi arkamızda. Woohoo! doksan bin point. Tam Talantaş ocağındayız. Haydi gidiyoruz. Bu ne abi? Bak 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 gördün mü? Başka evrenden geldi bak.
Bura nasıl?
Löpçük. Chapter ikiden geldi bu mesela. Anladın mı?
Vay.
Bu rifflerin bir anlamı var. Ve yırtık muhafızı Barış var. Bakalım yırtıkla ilgili bir şeyler yapıyorlar. Bir de en büyük teorimiz Naz'la ilgili olacak. Biliyorsunuz Vur diye bir robot vardı. Naz oymuş normalde. Hatta eskiden onun için çok büyük teoriler yapılmıştı. İşte bazı binaların üstüne roketler, havai fişekler koymuştu. Hocam third party var. Oraya ben bir deko meko atarım.
Tamam.
Nerede abi, görebildin mi? Burada bir yerdeler ama eceliniz geliyor.
Hayır.
Allah Allah.
Nerede lan?
Hocam buradaydılar. Aa burada burada bak şey var. Dur iniyorum. İn.
Ya burada burada.
Vur abi.
Ulan nasıl vuramadım?
Öldü.
Helal.
Oğlum çok güzel ya var ya. Vur onda, vur onda.
Nerede göremedim diğerini.
Abi direkt patlatıyor. Bu nasıl bir silah?
Helal, çok iyi.
Silaha bak.
Hocam şeyi baltası var.
Kazma alacaksın mı?
Aynen alalım hocam. Sen al ya da istersen fark etmez benim.
Benim yerim yok.
Tamam ben alacağım. Şey atacağım. Bu varken de o olmaz yani. Tamam. Abicim sen direkt ileridekini lootla.
Ve şu an şeysin.
İleridekini lootla. Tamam güzel. Son dokuz kişi abi. Çok iyi gidiyoruz.
Build'in var mı? Atayım build.
Nerede? Baba bu it var. Bu it var abi.
Tamam.
Arabaya atlayalım. Burada adam olabilir. Gel abi, patlama şeyi efsane olmuş ya. Oyuna güzel yenilik geldi. Gel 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 gel. Go go. Adam var, adam var. İn vuralım şunu. Ara A W P.
Nerede lan göremedim. Aa arkasına girdi.
altmış patladı. Ha. Solo mu? Yok arkadaşı var.
Sola.
Ha solo solo dur dur gireceğiz ona. A W P'mi dolduruyorum, gireceğiz.
Oo vurdum.
Helal.
yetmiş beş beyaz. Kaçıyor.
Gel gidelim gel. Gel. Gel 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 solo.
yetmiş beş beyaz yedi.
Ondan güzel bu çıkar kanki. Hadi gene ekmeğimiz çıktı, iyiyiz be kardeşim. Biri geldi ha. Bir ses duydum.
Boş ver boş ver boş ver. Heh şurada. altmış.
Evet hadi oğlum hadi oğlum.
Öldü.
Aferin sana be. Abi çok iyi değil mi bu silah? Kalkan çıktı hocam senin main.
Aynen çok O P ya.
<laughs> Bu arada Emir'in main'i.
Yok ya yer yok.
<laughs> Kalkan. Zülfikar adlı oyuncuyu koru.
Build çizmek de çok işe yarıyor ama.
What? Adam var. Ona N P C mi o?
Ne bileyim niye ne kos şöyle.
N P C N P C.
Aa arka geldi.
Nasıl? Kendimizi kapatalım.
Arkadan yedim ben.
Nasıl yedin? Yok ben attım ben. O benden geldi.
Ha. Bak adam ha tavukmuş.
Bırak gitsin onlar. Hocam A W P ile işte bu abi. Chapter bir sezon. Ağır A W P.
Nerede adam?
Oyun Fatih Player. Bekle gitsinler hocam.
Aa onu vurmamız zor.
Bunlar birine dalacak.
Hareketli o.
Biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Aa yakın geldi. yüz altı yedi. yüz altı vurdum. Bir daha.
Öldü.
Helal.
E-sporcu bu.
Aa circle geldi. Adam var.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Adam var.
Balta çık. Çıkıyorum ben, çıkıyorum. Çıkmıyorum. otuz.
Geldim yanındayım.
Güzel demek.
Kaçıyor.
Canı bir. Öl.
Helal.
Ah be, K S attı.
Başkası öldürdü.
Altımızda adam var, bekle. Biraz dikkatli oyna hocam.
Nerede?
Biraz dikkatli oyna. Gördüm adamı.
Ben göremedim. Bana sıkmaya çalıştı vuramadı.
Şurada. Dur dur dur. Bakma hocam, bakma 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 bakma.
Çıkarsa kaç.
Geri çık, geri çık. Third party'ye gireriz hocam. Bir tık, bir tık geri çık.
Build'ini kırayım.
Ölme hocam aman.
Kırdım build'ini onun.
Ben başka bir yerden onu vuracağım hocam sana bakarken. Sen gösterme kafa, ağır A W P.
Tamam.
İşte ben bu riski özlemişim bu oyunda be. Çıkart lan kafayı.
Hadi lan.
Gördü beni. Ana. Nereden yiyorum? Arkadan mı yedim hocam, ben mi delirdim?
Ben duymadım arkayı.
Dikkatli ol. Hocam arkadan ses almış olabilirim.
Kaçtı ha bu sanki.
Sağda balta var aslında. Alsak mı sana ya? Circle dışı. Bence git baltayı al hocam.
Deneyeyim mi?
Git baltayı al hocam.
Tamam.
Adamı gördüm bana bakıyor. <laughs> Kardeşlerim eski stil.
Aldım balta.
Eskiden böyle hep dururduk. Bu ilk açardık.
Can var mı ya?
Ağır A W P korkusu. Can... Hocam gel şey yiyelim gel. Gel şunları ye hocam, onlar birbirini yer. Gel bak burada. Ye bunları.
Ah geldim.
Ye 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 ye.
Ben bir tane yedim.
Tamam fullendim.
Hala bize mi dalıyor ya?
Adam.
Nerede bu diğer solo oyuncu nerede?
Mermileri ben fullleyeyim.
Solo oyuncuyu bir vursaydık şundan iki ve iki atardık. Hocam adamların konumu...
Bence o bizim vurduğumuz sol oyuncu ya. Vurmaya çalıştığımız.
Konu, konumu tam yok. Ha olabilir evet.
Adam bak şurada.
Hocam bayağı bir build atalım çünkü adam ağır A W P.
Az önce gösterdi o.
Ağır A W P olduğu için çok sıkıntı. Önünde balta. Balta aldın mı? Adam gidiyor.
Aldım.
Sabit. otuz.
A P deneseydim keşke.
Önümüzde.
Solda var ama.
Vuramadım ya. Filik denedim ya ondan. Biraz düz sıkayım dur.
Vurmaya çalışıyor, vuramıyor bu. Kırıyorum bu Fatih vur.
Vurdum yüz yirmi altı.
Ben de yedim. Oo düştü lan düştü.
Aferin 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 aferin. Son vuruş at, son vuruş at. Attım. Şimdi ne yapacaksın? Ağır A W P player.
Kırıyorum bu yine.
yüz yirmi altı vurdum, adam ölmedi anasını. Senin patlayıcı iş yarıyor kanka. Hocam ikisi de solo bu arada.
Aynen.
Son iki solo. Sola dikkat edelim bak. Al al al, zırhın yok mu? Al.
Yok.
Al al al, al zırh iç. Ben darlıyorum hocam, sen rahat ol.
Fulleniyorum fulleniyorum zaten fulleniyorum. Gerek yok. Al sen bunları.
Aa doğru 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 doğru. Buradan birinci olursak görevi de yaptık. Hocam adam bakıyor. O ne ya?
Roket atıyor lan. Bu ne anasını?
Allah'ım yarabbim ya. İki tane yolluyor bir de utanmadan. Utanma da kalmamış hocam. Ne oluyor yani şimdi bunu yollayınca?
<laughs> Bir tane daha attı.
Attığında şimdi öldüreceğim onu. Havada detleyeceğim onu ben. Sen rahat ol. Diğer solo nerede acaba? Kesin solda hocam şimdi. Aa gördüm soloyu.
Sapık ha bu.
Yollasın yollasın. O başka bir item alacak herhalde, öylesine yolluyor. Ben şu an chapter bir havası alıyorum.
Solda.
Sol. Soldaki soloyu vuralım mı?
Ulan yetmiş beş yedim.
Ben Aa, gördüm gördüm soloyu gördüm. altmış.
Nerede?
Yukarıda şey attı. Tam chapter.
Sağdan hala roket atıyor bu adam.
Biraz daha da biz zaten iki kişiyiz kanka.
Enayi ya bu.
Hocam öndeki adamı basacağız, tamam mı? Gel.
Dur safe geliyor. Mermileri fulleyeyim.
Gelsin. Sabah kadar gelsin hocam. Nereye gitti o trek? Aa o da o da gidiyor. Tamam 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 tamam. Solo player'lar birbirine girecek.
Bekle fightlasınlar fightlasınlar.
Evet evet evet. O da Tamam tamam vur vur dene.
Aa burada benim karşımda vururum. otuz.
İki solo birbirine girecek.
otuz. Beyaz ha.
Silah biraz daha ağır. Aferin oğlum, iyi darlıyorsun. Hocam bizim high ground almamız lazım biliyor musun?
A P mermisi var. Yok, bitti ya.
Adam orada.
A P mermisi bitti.
altmış. A P mermisi dokuz tane var. Aa vur vurdum öldü.
Dene istiyorsun A P'yi.
Abi ben noob'um ha.
Helal.
A W P'yi oynayamıyorum.
Sol şimdi.
<laughs> Bayağı en son chapter birde oynadım <laughs> anasını satayım.
Tamam son solo.
Hocam gir gir gir. Hocam bu adam bir ve iki alırsa cidden bizi affetmem.
Nereye gitti lan? Arkaya kaçtı.
Altımızda mı?
Aha. Kırdı bizi temelden.
Ne yapıyor? E ne oldu şimdi? Kırdın da ne oldu? Nerede?
Solda solda. Burada. Burada.
Ha gördüm.
İşte bu.
Helal.
Yes. Çok sardı be. Cidden çok sardı kardeşlerim.
Birinciyiz.
Birinciliğimizi de aldık ve bayağı bir görevi yaptık. O şey vurma görevleri vardı. Fortnite çok sarıyor. İnanılmaz güzel. Mart ayını sabırsızlıkla bekliyorum. Büyük bir güncelleme yayını yapacağız kardeşlerim. Çünkü şu anda Geralt'ın on bir gün sonra, bakın on bir gün sonra yeni görevleri geliyor. Bu ne olabilir? Event'le ilgisi var mı? Çünkü normalde bu tarz gizli kostümlerin bir görevi oluyordu. Yemin Kardeşliği görevine de on bir gün kaldı. Yani Geralt'la Yemin Kardeşliği görevi aynı anda geliyor. Kardeşlerim heyecanlanın çünkü muhteşem bir evente Geralt'la birlikte, Yemin Kardeşliği'yle birlikte gideceğiz. Ve biz de diğer görevleri yapıp inşallah bedava kostümü açacağız. İçerik destekleme kodumuzu kullanan bütün kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Oyun Fatih'i yazıp bizleri desteklemeyi Instagram'da paylaşabilirsiniz. Emir'cim görüşürüz. Hakkını helal et. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz.